Amanosları kana bulayan hainler işte böyle yakalandı. Mersin'de özel harekat polisi ve jandarma 15 ayrı terör eylemine katılan PKK'lı teröristlere yönelik iki ayrı baskın.
Tamam, geçin, geçin.
Operasyon nefesleri kesti. 8 terörist ev eşyası yüklü gördüğünüz kamyonet içinde işte böyle yakalandı sevgili seyirciler. Teröristleri kamyonetin içinde görüyorsunuz. Teröristler teker teker dışarı çıktı, ellerini kaldırdı ve teslim oldu. İşte böyle teslim oldular. Hainlerin üzerinden çok sayıda silah ve mühimmat çıktı.
Tamam, geçin, geçin.